Alo, selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam Çağatay Bey, hoş geldiniz.
Nasılsınız hocam, iyisiniz inşallah. Hayırlı yayınlar dileriz.
Allah razı olsun, sağ ol.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Buyurun.
Allah iyilik versin. İki tane sualim olacaktı benim de. Ben Ankara'da yaşıyorum hocam. Bu metroya binerken engelli asansörü var.
Hı hı.
O yani çevresine bakıyorum bazen yorgun olduğum zamanlar bir engelli yoksa, engelli vatandaşımız yoksa o asansörü kullanarak alt kata iniyorum mesela.
Hı hı.
Merdivenleri inmeye şey yapıyorum, biraz yorgunluğumdan ötürü üşenebiliyorum bazen.
Hı hı.
Yani bu durumda yani son zamanlarda aklıma biraz şüphe gelmeye başladı da acaba hani devletin bir elektriğini kullanmış oluyorum ama devlet hani onun yanına koymuş mesela engelli asansörü, yani engelliler binebilir diye. Yani bu durumda bunu yapmam caiz olmaz mı? Bunu soracağım. Caiz olur mu?
Hı hı. Engelli asansörünü kullanmak.
Tabii ki devlet o asansörü engellilere tahsis etmiş, kardeşimizin de ifade ettiği gibi. Ama orada engelliler yoksa o anda, kendisi de gerçekten rahatsızsa veya ne bileyim yorgunsa onu kullanmasında sakınca yok. Devlet vatandaşlarına hizmet olsun diye, ondan yararlanmayı hak edenlere hizmet olsun diye o asansörü oraya koymuşsa, kendisi de yorgunsa veya o anda bir ağrısı, sızısı varsa onu kullanabilir.
Hı hı.
Tabii ki o engellilere engel olmamak kaydıyla.
Hı. Yani hakkı gasp etmemek üzere olabilir.
Varsa tabii ki engelli yoksa kendisi dediğim gibi o şartlarda kullanabilir. Eğer bir rahatsızlığı varsa veya yorgunluğu söz konusuysa kullanabilir.